Gönder Gelsin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Kadir Geceniz mübarek olsun. Kadir Gecesi'ne ilk aklımıza gelen kandil simitidir arkadaşlar. Kandil simitine geçelim şimdi arkadaşlar. 2 yemek kaşığı şeker koyuyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı tuz. Ya da iki kabartma tozunu koyalım. 2 tatlı kaşığı kabartma tozu. Açarsam. 2 yemek kaşığı da sirke, aynı 2 yemek kaşığı. Sonra da arkadaşlar 6 bardak un. Ama unu koymadan bir karıştıralım ilk başta. Çünkü özleşsin. Biz 6 bardak un diyoruz ama siz kıvamına göre az veya çok kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi unu koyalım. 1, 2, 3, şimdi 4. Böyle kalsın. Arkadaşlar hamurun kıvamı bu şekil olacak. Çok sert olmayacak. Şimdi sunum için tepsiye geçelim. Arkadaşlar bu şekil yuvarlak yapıyoruz.
Sonra bandırıyoruz. Sonra susama. Susamdan da direkt tepsiye. Bu şekilde tekrar tekrar o şekilde yapacaksınız artık. Şimdi arkadaşlar önceden açacağız fırını. 600 ve 180 derece olacak. Önceden ısıtılmış fırına şimdi atıyoruz arkadaşlar. Fırını bu şekilde atıyoruz şimdi fırına. Kapatıyoruz.